Arkadaşlar size tarihi söylüyorum. Bugün ayın 23'ü, 23 Ocak 2023. Ya arkadaş böyle bir şey olabilir mi ya? Baksana. Ağaca sanki kar yağmış. Bu ağaç ne ağacı biliyor musunuz arkadaşlar? Badem ağacı. Vallahi size çekiyorum ama inşallah yani badem ağacı bu arkadaşlar, görüyorsunuz bembeyaz, üstüne kar yağmış. Ama maalesef kar değil bu, çiçek. Evet, yok çocuklar geçebilirsiniz. Evet. Bakın yakından da göstereyim size. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Evet. Burada sağ tarafta da Ergo Sigorta var. HDI Sigorta. İşte Akbank'a, evet, bütün şeylerin sigortası yani. Sağ olsun iyi arkadaşlar. Ve onların sokağında o beni çağırdı. Ben YouTuber olduğum için Kaya abi gel dedi, şu çekimi sen yap dedi. Başkası görmeden ben de size çekiyorum. Şu ağacın büyüklüğüne de bakın arkadaşlar. İstanbul'da böyle dev ağaçlar var hala bahçelerinde. Evet, gördünüz değil mi arkadaşlar? Biraz yaklaştırayım bakayım, beyazlığını görebilecek misiniz? Şimdi şöyle bakın bakayım. Evet, gördünüz mü? Karlı, kar gibi yani maşallah. Kar gibi maşallah. Evet arkadaşlar gördünüz. İstanbul'da badem ağaçları. Burası da meşhur Adıvar Sokağı. Belki yani YouTube'da izleyen gazeteler, basın olabilir yani. O yüzden ben size sokağı da söyleyeyim. Burası Tatlıpınar Caddesi, Adıvar Sokak, Topkapı Mahallesi burası. Burası Topkapı Mahallesi, Adıvar Sokak. Evet. İşte görüyorsunuz. Evet sokak. Evet burası Çapa Sokağı. Evet. Şurası Çapa Hastanesi. Yan tarafta da Çapa Hastanesi var arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere inşallah.